Otolog kemik iliği nakli veya kök hücre nakli özellikle multiple miyelomada birinci tedavi seçeneğidir. Özellikle altmış beş yaş altı multiple miyelomada, hatta bazen yetmiş beş yaşına kadar uzayabiliyor. Birinci tedavi seçeneği. Yani hastalığı teşhis ettiğimiz anda tedavi ediyoruz, hastalığı yok ediyoruz. Ondan sonra da hastanın kök hücrelerini toplayıp hastaya kemik iliği nakli yapıyoruz. Lenfomalarda ikinci tedavi seçeneğidir. Yani lenfoma tanısı koyduktan sonra eğer ilk tedaviye yanıt vermezse o zaman kemik iliği nakli yapıyoruz. Veya yanıt vermesine rağmen nüks olan vakalarda, lenfomalarda hem Hodgkin hem de non-Hodgkin lenfomalarda otolog kemik iliği nakli endikasyonu var. Akut lösemilerde artık otolog kemik iliği nakli endikasyonu yok. O gösterildi, bir faydası yok. Onlarda alojeneik kemik iliği nakli yapmak lazım. Otolog kemik iliği naklinden fayda gören bir diğer grup da solid tümörler. Özellikle testis tümörleri, refrakter te- testis tümörlerinde otolog kemik iliği naklinin faydası gösterilmiş.